Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz annemle yemek yapıyoruz. Zaten hiç bize değil ki. <laughs> Değil mi anne?
Evet.
Anne arkadaşlarına beğenme yap.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi su tabakları düzenleyelim. Su tabakları neye doğacaktık? Şuraya doğacaktık su tabakları. Değil mi?
Evet.
Tırnak var burada.
Tırnakları ne yapıyorsun?
Tırnaklarına parmağı takıyorsun.
Parmağına takıyorsun.
Evet.
Sen bize pasta mı yaptın?
Evet.
Kimin doğum günü?
Annemin.
Annenin.
Evet. Senin doğum günün, babanın doğum günü değil.
Tamam, benim olsun hadi.
Yapıyorum. Pasta çıtıyorlar. Anne, biz bu pastayı aldık da.
Efendim?
Anne de astı. Yedi elleri miydi? Nasıl bir mum yok.
Bilmem. Evet, mumu kaybetmişsin Eylül.
Ha burada.
Oradamış mı?
Evet.
Dur bakalım o zaman.
Ay su da varmış. Sunu da alayım. Hadi görüşürüz.
Buyur mumun. Ama dur, pastanı üflemedik, kesmedin.
Tamam. Hadi öple anne.
Hadi üfleyelim. Ama iyi ki doğdun anne demedi.
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun anne. Şimdi şunu düzenleyelim.
Evet, şimdi pastamı alabilirim.
Önce sıraları düzenleyelim. Tamam mı?
Tamam.
Şuraya doyalım bunları.
Hadi koyalım.
Barbie sen de yapmak ister misin?
Barbie de pasta yemek ister bence. Ona da bir pasta verebilirsin.
Tamam. Önce sıraları bir toplayalım.
İstersen bir arkadaşlarına Barbie'ni gösterebilirsin.
Evet. Merhaba. Benim Barbie'm var. Totası da var.
Evet.
Ben tattım. Hadi şunları düzenleyelim.
Düzenleyelim.
Bu diş için.
Bardaklarını da nereye doyalım anne? Hı?
İstediğin yere koyabilirsin Eylül'cüğüm.
Ben şuraya doyacağım bardakları.
Ben de yardım edeyim mi sana? Bu tırnakları buraya koyduk.
Evet. Şimdi bu turnağı da doy.
Tırnağı da koyalım. Çantalarını buraya koyalım.
Çantaları mı?
Evet, böyle çantalarım var ya. Süslü.
Benim mi? Var tabii ki de.
Tabağı alabilirsin.
Bunu unuttum. Hu hu.
<laughs>
<laughs>
Bu da pasta herhalde.
Bu doyabiye.
Kalpli kurabiye.
Evet. Ay.
Barbie'nin ayakkabıları.
Evet. Ama öbürsü nerede?
O ikisi de burada.
He, buradaymış.
Evet. Bu da Barbie'nin aynası mı?
Meyveleri. Hı? Yo.
Evet, aynası.
Barbie. <laughs>
<laughs> Hadi şimdi pasta bekliyoruz senden.
Tamam. Önce şuraları bir düzenleyeyim.
Bu ne Eylül?
Hı? Duba.
Kurbağa.
Sen göstereyim mi?
Öyle mi zıplıyor? <laughs>
Evet. <laughs> Onu atalım.
Atmayalım. Belki kurbağa da acıkmıştır.
Atalım. Acımamıştı.
O da belki yemek yemek ister. Pasta yiyecek o da.
Yemesin. Acı biber.
<gasps> Ağzımıza.
Sen seviyorsun ya. Sen seviyorsun.
Ben çok mu acı yiyorum?
Evet.
<laughs> Nem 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 nem.
Al.
Ama yandım. Su istiyorum.
Tamam. Bir bardak su dolduralım.
Evet, su doldur.
Al.
Teşekkürler.
Rica ederim.
<laughs> Çok güzel. Hadi ama.
Şimdi onu yıkayalım.
Ama senin çeşmen orada, onu yıkayabilirsin.
Hı?
Bak çeşmen orada. Onu da gösterebilirsin.
Hayır. Duba.
Hadi ama biz pasta bekliyoruz. Çok acıktık.
Tamam. Şimdi veriyorum ya.
Tamam, ver hadi, kes pastayı.
Desiyorum.
Hani tabağı?
Burada. Sen onu mu istiyorsun?
Evet, onu istiyorum.
Kırmızıyı.
Tamam, kırmızı olsun.
Sana da. Barbie de mi acıkmış?
Evet, Barbie de acıkmış.
Bu.
Sen de acıktın mı?
Evet de. Mavi mi istiyorum? Mavi istiyormuş.
Evet.
Al şunu tut dur.
Oturtturduk Barbie'mizi de. Heh.
Aa, bana da beğendi.
Evet.
Hadi deselim bu pastayı.
Keselim hadi.
Deselim.
Ben demetimi doyamadım.
Pasta ziyan oldu. <laughs>
<laughs> Siz hocam mumları çıkartalım.
Çıkartalım hadi.
<laughs>
Sen olmadı istersen elinle koy pastalar, olur mu?
Ay.
<laughs>
Ay. Maviye verecektim.
Pastalar düşüyor yoksa.
Evet. Bunu çıkartayım. Ay. Pastam basıldı.
Ben de alayım.
Tamam. <laughs> Ay. Düştü pasta. Önce mumu söyledim. Sen söyle.
Hadi yiyelim şimdi.
Önce Dubai'yi bekleyin.
He, kurbağayı vermedin mi? Tamam, bekleyelim.
Pastamı bize.
Kurbanın tabağı orada.
Pastamı bize edemez.
Hadi.
Değil mi?
Kurbanın pastasını koy önüne.
Dur, önce mumu çıkartayım.
Kurbağamız.
Buyurun Tuğba. Aa da tut.
Kaşık, evet.
Hepinizi yedireceğim.
Hadi yedir bakalım.
Bekle bekle. Bir sana, bir Tuğba'ya, bir bana. Aa, Barbie'yi unuttuk.
Barbie. Barbie mi kalmamış?
Barbie su da sert.
Evet, o da onunla yesin artık.
Sunu yesene.
Hı.
Oldu ben.
Ben de doydum. Çok güzel. Ellerine sağlık Eylül.
Küçülttüler.
Hadi artık sen buraları topla, olur mu? Bulaşıkları yıka.
Tamam.
Kaldır. Bakalım bulaşıkları ne de yıkayacaksın? Bize gösterebilir misin?
Hı hı. Evet de.
Hadi bekliyoruz.
Bekleyin, önce su pastayı düzelteyim.
Birisi nerede Dubai yedi mi? Hı?
Barbie'nin uykusu gelmiş.
Tamam uyusun.
Onu uyutmak ister misin?
Evet. Ama bunun yatağı var.
Evet.
Hem de büyük kocaman.
Evet.
Yattı.
Evet, Barbie artık uyuyor mu?
Evet de. Açalım.
Hmm. <laughs>
Anne bu basıldı mı? Hı? Basıldı mı bu?
Evet anneciğim.
Çalışmıyor.
O suyundan dolayı bozulmuş.
Bir tanesi.
Evet, bir tane kaldı.
Tasıtları da yıkayalım.
Evet, yıkamalısın. Burada da var.
Tamam. Ay düşüyor ya. Ay düştüler. Bana da mı? Ya. Ya hepinize vereceğim.
Tabakların üstüne koy anneciğim. Hı. Hadi arkadaşlarına görüşürüz şimdi. Bugünlük bu kadar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hadi görüşürüz. Tamam.